Selamünaleyküm dostlar. Bugün motorumuzun yıkamasıyla alakalı bir video yapalım dedik. Motor yıkamak çok komplike bir iş değil ama tazikli suyla motoru yıkarken zarar veren arkadaşlar oluyor diye duydum. Ben sürekli bu şekilde yıkıyorum ve en ufak bir zarar bu zamana kadar görmedik. Onunla ilgili basit bir video çekelim diye düşündük. Önce başlayalım. Şimdi önce köpüğü basacağız. Köpüğü gelişi güzel basıyoruz. Köpük basmakta hiçbir sıkıntı yok. Şimdi göreceksiniz. Herhangi bir zarar görme durumu söz konusu değil. Bizim köpük biraz değişik. Niye böyle bilmiyorum. Herkes de böyle mi acaba? Sonradan köpük haline gelecek inşallah. Evet, geliyor, değişti. Köpükle alakalı bir sıkıntı yok. Köpüğü gelişi güzel basabiliriz. Zaten bu köpükte olmadı ama bilenler biliyor zaten. Gelişi güzel köpüğü sıkıyoruz. Her yere sıkabiliriz. Bizim köpükle alakalı bir derdimiz var. Köpük basamıyoruz. Herhalde bu bitti. Dayıya bir haber verelim. Başlayınca söyle. Uzak mesafe en az 1 metre ve sürekli hareket. Normal şartlarda bu yıkama işlerinde tazikli su çok güçlü olduğundan bunu yakın mesafeden kendi üstümüze tuttuğumuzda bile ciddi yaralanmalara sebep olacağından aynı şekilde motora da zarar vermesi söz konusu. Ama belli bir mesafeden, yani şöyle yaklaşık 1 metre mesafeden tuttuğumuzda ve sürekli hareket ettirdiğimizde herhangi bir zarar görmeyecektir. Ben motoru aldığımdan beri sürekli bu şekilde bunun temizliğini yapıyorum ve bu zamana kadar hiçbir zarar görmedim. Daha önceki motorlarımda da aynı şekilde yapıyordum. El hareketlerim gözüküyordur. Sürekli hareket, asla sabit tutmak yok.
Sabit tutulduğunda tutulan nokta zarar görecektir. Özellikle mesafesi yakınsa kesinlikle zarar verir. Bu normal şartlarda zaten araba yıkarken de böyledir ama arabanın kaporta aksamı daha güçlü olacağı için bunun kadar nazik olmaz. Olay bu. Bu kadar. Sonrasında bir bezle suyunu da alıyoruz. Suyunu da aldıktan sonra tertemiz. Konu bu kadar. Anlatacağımız bu kadar. Kalın sağlıcakla.